<laughs> Eren nerede?
Düz git görürsün.
<laughs> Doktor bey. Buyurun. Eren'i görebilir miyim ameliyata girmediyseniz? Siz tanıdığı mı oluyorsunuz? <laughs> Sevgilisiyim. Buyurun. Ama hızlı olun, ameliyata geçeceğiz. Eren. <laughs> Eren. Bana bak. Sakın geberip gitme, yemin ediyorum çarpacağım seni. Gördüm, sağ olun. Salak gerizekalı Kaan'a bak ya. Arya'yı öldür dedim, gitti Eren'i öldürdü ya. Gerizekalısı. Şimdi arayıp hesap soracağım tabii ki de. Ya sevgilim hala benim o ya. Ne kadar benden vazgeçse de. <laughs> Of Eren of. Şu Kaan'ı arayıp hesap soracağım.
Alo.
Alo Kaan. Ya sen gerizekalı mısın? Sana Arya'yı öldür dedim. Neden gidip Kaan'ı öldürüyorsun? Ay Eren'i öldürüyorsun.
Sara bak ben Eren'i öldürmek istemedim. Arya'yı öldürüyordum. Arya'nın önüne Eren geçti. O yüzden öldüremedim.
Ne? Gerçekten mi?
Gerçekten.
Tamam kapat. Bu kadar benden nefret ediyor demek ki ya. Hiç mi sevmedin beni ya? <laughs> Tamam ağlamayacağım. Ağlamak hiçbir şeyin faydası değil. Madem Eren beni sevmiyor, gebersin o zaman. Bunların yanında da şimdi ağlamam gerek. Ay sakin olun. Merak etme. Arya'cığım inşallah uyanacak.
Bu ben senin yalanlarına kanmıyorum.
Yalan mı söylüyorum ya?
Evet.
Sevgilim de o da benim eskiden.
Evet, yüzünden belli.
Oğlumun yanına gideceğim. <laughs> Ay hemen Kaan'ı arayayım. Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun Kaan?
İyi ben de öyle işte.
Hadi gelsen hastaneye biraz konuşalım diyeceğim de sen aldılar mı seni?
Yok ya bugün alem bir günlük ailemle vakit geçirmek için izin verdiler de tek ailem sensin.
Tamam. İyi tamam gel o zaman. Vakit geçireceksin.
Geliyorum.
Hadi. Ay bu çocuk ne oluyor? Bana mı aşık oluyor Allah Allah. Neyse ya. Gelmiştir. Ha gelmişsin.
Oh be geldim sonunda vallahi var ya çok yoruldum. Bir suyum yok mu ya?
Şurada vardır, ben katayım sana. Al.
Oh be sağ ol vallahi.
Hadi gel oturalım şurada.
Oturalım.
Kaan sen ne yaptın ya? Başına belaya soktun yine.
Aha. Ne olsun bir şey olmaz.
Görmüyor ama gittin Eren'i bıçakladın. Eren seni iyileştikten sonra kim bilir ne halden hale sokacak.
Vallahi hiçbir şey umurumda değil. Benim arkamda sen varsın.
Yani tabii de. Tabii çok mutsuzum. Duygularım çok değişti artık. Mesela bazı hayallerimden vazgeçtim.
Ah, ben de bu hayatta çok şeyden vazgeçtim de hayat işte hayat.
Mesela Eren'den. Eren evlendi. Yani düşünebiliyor musun? Sevgilin evlendiğini diyeceğim de senin sevgilin de evlendi zaten.
İşte bu hayat değer bilmeyen, kıymet bilmeyen bir hayat.
İnsanın hiç duyguları olduğunu düşünmüyorlar ya. Hiçbirinin duygusu yok.
Bir şey diyeyim mi sana Sara?
De.
Ama
Senin adını ben karar vereceğim.
Ne diyeceksin Kaan?
Sara,
Evet.
ben senden hoşlanıyorum.
Ne?
Ben senden hoşlanıyorum.
Kaan. Bak. Bak bu soruyu ben düşüneceğim, tamam mı? Lütfen kötü bir şey hissetme. Düşüneceğim ben bu şeyi, olayı.
Sen çok güzel bir kızsın.
Ben şimdi Kaan'ın yanına gideyim. Sen şey yap. Sen bekle, ben cevabını sonra vereceğim, tamam mı?
Peki Sara, sen ne dersen o olur.
Tamam ben.
Ay acaba evet mi diyecek, hayır mı diyecek. Sara'dan çok hoşlanıyorum. Çok güzel bir kız. Keşke inşallah evet der. Sara'yı çok seviyorum. Sara'dan çok hoşlanıyorum. Öf neyse ben de bari yeni tuttuğum eve gideyim. Orada annemle zaten konuşmuyorum. Tek başıma uyur kalırım inşallah.
Geç içeri, geç geç. Şurada oturayım. Beyefendi, biraz sonra ziyaretçiniz var.
Ziyaretçim kim benim? Ben Sara'dan başka hiç kimsem yok benim.
Kahverengi saçlı topuzlu bir kadın.
Ha, o zaman Sara'dır.
Ama kahverengi saçları var. Haberiniz olsun.
Peki.
Yok. Beyefendi, ziyaretçiniz var.
Kim ziyaretçim?
Beyefendi, hanımefendi kimsiniz? Annesi. Anneniz gelmiş.
O kadın benim annem değil.
Neyse, buyurun hanımefendi. Kaan.
Efendim anne.
Ya sen ne kadar gerizekalı bir insansın. Neden hapislere giriyorsun?
Eren'i öldürdüm, o yüzden girdim.
Seni. Oğlum. Sen kendini ne sanıyorsun?
Sana ne anne?
Şu kadını alın benim gözümün önünden. Görmek istemiyorum yüzünü. Bana Sara'yı getirin.
Sara kim ya?
Sevgilim.
Allah'ın cezası. Bir bok yapmadın kalmıştı, onu da yaptın. Kurtaracağım seni buradan. Burada çürüyüp gidemezsin. Kaçacaksın.
Kaçmayacağım. Senin yüzünden daha çok ceza alırım. Paşa paşa cezamı yatıp çıkacağım. Ve Sara'mla evleneceğim.
Ya Sara seni kabul etmezse?
Sara beni çoktan kabul etti anne.
Emin misin?
Evet.
Tamam, öyle olsun. Sara'yı tanışalım bakalım kimmiş bu kız. Ah, beyefendi, acaba ben sevgilimi görebilir miyim? Ay sevgilim diyorum ya. Kaan'ı görebilir miyim? Buradaysa. Tabii ki tabii burada. Geçin siz konuşun. Kaan.
Merhaba Sara, ne yapıyorsun?
Atmışlar seni hemencik de.
Evet attılar. Zaman çok kötü geçiyor. Evden aldılar beni.
Hiçbir şey böyle mi duracaksın yani içeride?
Sara, ben seninle sevgili olmayı istemiştim ya. Bana cevabını hemen şimdi verir misin?
İnsanların ömrü çok kısa bak. Her şey istediğin gibi olmuyor. Hiçbir şey de nasıl desem sana. İnsanlar birbirlerini sevmek zorunda da değiller, evet. Biliyorum, ben Eren'den çok hoşlandım. <laughs> Hayatım boyunca onu çok sevdim. Ama Eren bana birazcık bile değer verdi.
İşte ben Eren değilim. Ben Kaan'ım. Ve seni krallar.
Ama işte onu bırakamıyorum. Ne olursa olsun bırakamıyorum. Ondan vazgeçemiyorum. Onu nasıl bırakabilirim? Söylesene, Arya'yı nasıl bıraktıysan ben onu nasıl bırakabilirim?
Ben Arya'yı çok kolay bıraktım çünkü o artık beni sevmiyor.
Ama ben onu seviyorum. İnsan sevdiği insanı sever. Onu sevmesi önemli değil. Ben onu yakışıklılığı veya parası için sevmiyorum. Ben ona aşığım, anladın mı? Seninle olursam hangi birini seveceğim ha? Eren'i mi onu mu? Tek bildiğin insanları yargılamaktı değil mi? E ol işte. Senin yüzünden düştü hallere bak. Bunların hiçbirini yapmasaydım belki de teklifini kabul ederdim. Hiç beni düşünmüyorsun. Kıymetimi bile bilmiyorsun.
Sara. Sara, sen bana dedin Arya'yı öldür diye.
Ama sen kimi öldürdün? Eren'i öldürdün.
Yanlışlıkla oldu. Eren Arya'nın önüne atladı çünkü.
Peki ya neden Arya'yı tekrardan öldürmedin? Neden? Neden? Hapise de düştü. Şimdi kim öldürecek?
Silahları aldım sıkacakken polisler elimden aldı silahı.
Kaan, anlamıyorsun. Sen Arya'yı gerçekten çok sevseydin onu sevmekten vazgeçmezdin.
Çok seviyordum ama o beni sevmedi.
Anlıyorum. Herkes gibi. Madem sen beni çok mu seviyorsun onu söyle bana.
Seni çok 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 seviyorum.
Benim için her şey yapar mısın?
Senin için ölürüm bile.
Peki. Kaçacaksın.
Ama ya cezam 2'ye 3'e katlanırsa ne olacak?
Eğer beni seviyorsan kaçacaksın. Tamam mı? Arya'yı öldüreceğiz. Anladın mı?
Bana kaşık getiriyorsun ve kaçınca İstanbul'a, İzmir'e, nereye taşınırsak taşınacağız. Duydun mu beni Sara?
Kalemi al. Başka kaşık falan göremiyorum orada da. Çabuk şunların arasına. Kurtar kendini, tamam mı? Seninle sevgili olmayı kabul ediyorum.
Sara seni çok seviyorum. Sara seni çok seviyorum.
Hadi görüşürüz.
Sonunda şu şey oldum. Şu istediğim deliğe kavuştum. Ay polis geliyor.
Gideyim de şunu bak. Kaan.
Efendim komutanım.
O da ne?
Nene kalem.
Ne yapıyorsun bu kalemle?
Kalemle vallahi kağıda saçma salak aşk şiirleri yazıyorum.
Kağıdı nereden buldun?
Kağıt şurada hani deste gibi bir şey var ya, oradan buldum işte.
Ha. O kalemi ver şimdi, sen bir şeyler falan yapmaya çalışırsın.
Alın.
Hı.
Zaten pek işim yok.
Tamam, ben oturayım seninle böyle. Ben burada neden uyumayayım ya? Dur.
İşte bu be. İşte bu. Ah burada şeyler var. Şu kapıyı açsam. Oha vallahi çıktım. Hemen kaçırmam lazım. Kaç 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 kaç.
Anne, Eren çıktı çok şükür.
Efendim kızım.
İyi.
Ben Ahmet haber vereyim.
Tamam. Alo.
Alo oğlum.
Efendim anne.
Hastaneye gel.
Tamam anne.
Tamam bay bay.
Hadi görüşürüz anne. Anne ben geldim, ne oldu?
Neredesin oğlum? Ha. Kardeşin her şeyi anlasın.
Tamam anne. Abi gel. Geldim. İlk önce ben bir su içeceğim. Bekle beni.
Tamam.
Tamam abi.
Buyurun hanımefendi, ne istemiştiniz?
Bir tane su istiyorum.
Maalesef suyumuz kalmadı. Meyve suyu vereyim isterseniz ya da süt.
Tamam olur, fark etmez.
Meyve suyu mu istiyorsunuz? Küçük mü vereyim, büyük boy mu?
Süt olur. Süt istiyorum ben.
Süt mü? Küçük mü büyük mü süt?
Büyük.
Tamam, buyurun. Afiyet olsun. Parası gerek yok. Burası zaten şey.
Teşekkür ederiz. Oh tamam.
Ben gideyim isterseniz siz konuşun.
Anne hayır ya. Sen bilirsin, kalırsın.
Yok, ben bir Eren'in yanına gideyim.
Tamam. Bak şimdi sana şimdi bunu anlatayım.
Tamam kardeşim.
Baştan sona kadar. Şimdi ben oturuyordum. Telefon yeni alınmıştı. Şimdi benim eski sevgilim Kaan. Eskiden onu çok sevgiliydik.
Kaan seni mi vurdu abicim?
Hayır ya, benim hiçbir şeyim yok. Bizi zorla evlendirdiğim erkekle erkeği vurdular. Sen beni vuracakken önüme geçti.
Kim o?
Eren.
Nerede o?
Şu an burada. Ama yukarıda.
Çağırsan onunla konuşma yapalım.
Getireyim istersen, dur. Ah geldi işte. Abi bu.
Tamam abicim.
Ben gidiyorum. Aranızda erkek erkek konuşursunuz anne. Gel.
Hayırdır birader, beni çağırmışsın.
Hayır hayır. Sen benim kardeşime ne yaptın?
Onu vurmaya çalıştım. Ama maalesef o Eren denilen pezevenk önüne atladı.
Sen salak mısın benim kardeşime yapıyorsun?
Sana ne oğlum?
Bak seni öldürürüm.
Gel öldür lan sıkıyorsa.
Neredesin?
Yanındayım ya.
Oğlum sen benim kardeşime bir daha kılına zarar bir şey gelirse var ya seni öldürürüm oğlum.
Senin kardeşine bir şey olmadı zaten oğlum.
O zaman niye bıçaklamaya gidiyorsun ona?
Oğlum sana ne lan? Eren'i vurmuşum işte, daha ne istiyorsun? Senin kardeşini kurtardım. O var ya o Eren ne kadar pislik bir çocuk, onu biliyor musun sen? O benim eski arkadaşım.
Oğlum bak.
Ne içkisi kalmadı, ne maddesi kalmadı, her şey içiyor.
Oğlum bak seni öldürürüm bak.
Gel öldür lan. Ben senin kardeşini kurtarmışım, hayırdır?
Sen benim kardeşimi neden bıçaklamaya çalışıyorsun?
Çünkü o beni sattı ve gitti Eren'le, belki çocuk yapacak, belki evlendi. Hatta evlendi bile.
Kardeşim? Evlendin mi Eren'le?
No, Kaan ne yapıyorsun burada?
İşte geldim bu gerizekalıyla konuşmaya.
Oğlum bak bana gerizekalı deme lan.
Dersen ne olurmuş lan?
Eren çıktı mı?
Ne oluyor burada?
Çıktım.
Ben size erkek erkek konuşun demedim mi?
Erkek erkek konuşuyordun işte.
Abicim bak buradan git, kötü bir şey olur. Bu Kaan seni bir şey yapar.
Gitmeyeceğim.
Sen ne diyorsun lan?
Git kardeşim.
Gitmeyeceğim, istemiyorum.
Oğlum bak seni öldürürüm harbi bak. Kardeşimin kılına bir zarar gelsin var ya.
Aa!
Seni öldürürüm harbi Kaan.
Arya şu abini, abim midir? Arkadaşım mıdır ha?
Evet abim doğru söylüyorsun.
Alır mısın?
Abi uzak dur.
Senin adın ne?
Kayıt.
Sara. Bak şu Kaan'ını al.
Buyur.
Yoksa elimde kaza çıkacak.
Sara geç bakayım sen arkaya.
Sen uzak dur.
Abicim sen de arkama geç bakayım.
Hayır uzak dur, istemiyorum kavga etmeyi.
Arya.
Efendim.
Hadi yukarı çıkalım hadi.
Tamam. Ben gidiyorum bak, düzgün dur bak.
Şey de al hatta abini de al.
Dururum durmam abicim.
Heh, gel gidiyor. Hayır gidiyoruz gel. Biz gidiyoruz Sara bak. Bu Kaan'a iyi bak yoksa elinden bir kaza çıkacak.
Sonunda bir şey diyeceğim ben.
Sara.
Eren. Ya bir sus. Eren.
Lan kes lan.
Oğlum bak seni öldürürüm ha mal.
Kes lan.
Tamam hadi çabuk. Sonra ne oldu? Seni görmeye geleceğim.
Bak çok sinirlendim.
Tamam. Kaan sen iyi misin ya? Doğru dürüst yap bak. Vallahi geberteceğim seni. Kimseyle kavga etmiyorsun.
Sara. Ben sana aşığım işte ya. Sırılsıklam aşığım.
Ya tamam ben de kabul ettim. Ya seni.
Tamam hadi kaçalım. Hapishaneden kaçtım daha yeni. Polis beni gördü, kovalıyor peşimde.
Ya nereye kaçacağız? Daha Arya'yı öldüreceğiz.
Kaan.
Kayıt. Ya daha Arya'yı öldüreceğiz. Saçmalama. Yürü. Hemen gitmemiz gerekiyor. Silah falan bulmamız gerekiyor. Hadi bay bay. Ay bay bay diyorum. Hadi yürü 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 yürü.
Ben şey söyleyeceğim. Gel de yatağım ıslan. Onu söyleyeyim mi?
Ne?
Gel de yatağım ıslansın.
3. Söyle.
Gel de yatağım ıslansın. Alev alsın.
İyi misin? Tam neyse söyleme hadi yürü yürü yürü.
İşte sana sırılsıklam aşığım.